Herkese merhabalar. Cumartesi sohbeti videomuza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu hafta gündem pek yoğun değildi ama bu PlayStation Plus'ın e, hizmetinin artık hani bu üç kategoriye ayrılacaktı ya. PlayStation Plus Essential, ondan sonra Extra, bir de Premium vardı. Bu hizmet yavaş yavaş bölge bölge artık hayata geçmeye başlıyor. yirmi iki Haziran'da bu hizmet Avrupa'ya geliyor. Şimdi Now'ın olduğu ülkelerde farklı bir fiyatlandırma olacak. PlayStation Now'ın olmadığı ülkelerde daha uygun, daha ucuz bir fiyatlandırma olacak. Çünkü buralarda PlayStation üç oyunlarını stream edemediğiniz için bu hizmetin içinde premium aboneleri PlayStation üç oyunlarına erişemeyecekler. Çünkü yerel olarak PlayStation üç oyunlarını henüz PlayStation beş çalıştıramıyor. Henüz diyorum çünkü bu konuyla ilgili çok ciddi dedikodular var. Alınan patentler var. Mark Cerny'nin almış olduğu patentler var. Bu konuda bir beklenti de var. Artık bu nesile yetişir mi, yetişmez mi? Veya ihtiyaç olur mu, ihtiyaç olmaz mı Sony için bilemiyorum. Şimdi bu geriye dönük uyumlulukta şöyle bir konu var sevgili arkadaşlar. Yani PlayStation beş şimdi dokuzuncu nesil, Xbox Series X ve Series S konsolları da dokuzuncu nesil konsollar. Şimdi bir önceki nesil yani sekizinci nesil konsollar işte Xbox One, Xbox One S, bir de Xbox One X vardı. Bu en güçlü modeliydi. İşte diğer tarafta da Sony'nin PlayStation dördü, PlayStation dördünde de işte bir Pro modelini çıkartmışlardı üstüne. Bunlar vardı. Bu mevcut konsolların oyunlarını zaten e, mimari yapıları aynı olduğu için yani PlayStation dört ile PlayStation beşin mimari yapıları aynı. Xbox One konsollarıyla Xbox Series konsollarının mimari yapıları aynı. Takıyorsunuz oyunlarınız veya internetten indirmiş olduğunuz oyunları direkt bunlar üzerinden e, hiç ekstra bir uygulamaya veya ekstra bir e, hizmete ihtiyaç duymadan direkt olarak oynayabiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir kısıtlama yok. Ama PlayStation dört, Xbox One konsollarından yani sekizinci nesil konsollardan geriye doğru giderseniz yedinci nesil konsollar PlayStation üç, Xbox üç yüz altmış, sorun burada başlıyor. Çünkü bu konsolların işlemcileri PowerPC mimarisine göre yapılmış işlemciler. Şimdiki mevcut konsollar sekizinci nesille birlikte x seksen altı mimarisine göre tasarlanmış, yapılmış konsollar olduğu için PowerPC mimarisine uygun olarak yapılan bu işlemcileri de bu mantıkla çalışan konsolların oyunları da haliyle direkt çalışamıyor. Hatta bu geriye dönük uyumlulukta, e, Xbox konsollarının ciddi bir avantajı var. Çünkü geçen nesilden bu yana Xbox üç yüz altmış oyunlarını Parça parça da olsa Xbox One konsollarında haliyle Xbox Series konsollarında adamlar oynanabilir hale getirdiler. Oyun oyun çalışıyorlar bunların üzerinde. Ama PlayStation konsollarında böyle bir çalışmayı biz geçen nesil göremedik. Çünkü oradaki PowerPC mimarisi biliyorsunuz <laughs> PlayStation üçün çok o övülen işlemcisi Cell gerçekten karmaşık bir yapıya sahipti. Hatta yazılımcılar, oyun yapımcıları bu platforma oyun geliştirirken başlangıçta çok zorlanmışlardı. Nesil sonuna doğru işte iki bin on ikiden sonra, iki bin on biri artık saymayalım, iki bin on iki, iki bin on üç zaten nesil bitti. Yeni nesil konsollar geldi. PlayStation üçün gücü bariz olarak ortaya çıkmıştı. Öncesine baktığınız zaman Xbox üç yüz altmışta çalışan üçüncü parti oyunlar daha iyi görünüyordu. İşte daha yüksek çözünürlükteydi. Daha temiz grafikler sunuyorlardı. Daha stabil F P S'leri vardı. İşte şimdi düşünsenize, yapımcıların bile oyun geliştirirken bu kadar zorlandığı bir platformun oyunlarını tek tek de olsa işte PlayStation dörtte oynanabilir hale getirmek gerçekten bayağı karmaşık bir işti ki beceremediler de. Yani PlayStation dört neslinde biz böyle bir hizmeti göremedik. Yani Sony'nin geriye dönük uyumlulukta PlayStation üç oyunlarında tıkandığını gördük. Hoş, belki de PlayStation üçü tasarlarken Sony'nin mühendisleri, Sony'nin beyin takımı burada nasıl bir mimariyi tercih edeceklerini planlarken, yani adamların acaba aklına işte PlayStation dört, e, Xbox One neslinde, yani sekizinci nesilde konsolların artık böyle bir yola gireceğini, oyuncuların işte geriye dönük uyumluluk oyunları hakkında işte bir takım beklentilere sahip olacağını hesap ediyorlar mıydı, etmiyorlar mıydı bilemiyorum. Yalnız bu iki bin on altı yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on yedi yılı da olabilir, emin değilim. Ars Technica'nın yaptığı bir araştırma vardı. Geriye dönük uyumluluk oyunları, yani işte bu Xbox One konsollarında Xbox üç yüz altmış oyunlarını oynayan kitle genel kitle içinde yüzde bir buçuk iki gibi bir yüzdeye sahip. Yani her yüz oyuncudan, e, aslında, e, iki tanesi bakıyordu bu oyunlara. Çok köpürtüldü bu geriye dönük uyumluluk meselesi yedinci nesil konsollar için. Orada işte iki bin on altı veya iki bin on yedi yılıydı, emin değilim. Böyle bir istatistik var Ars Technica'nın yaptığı. Yani şimdi biz geriye dönük uyumluluk dediğimizde işte PlayStation beşte biz PlayStation üç oyunlarını konsolumuz üzerinden, yani benim elimde işte PlayStation üç diski var, Blu-ray'i var. Ben bunu PlayStation beşe taktığımda çalışacak mı? Çalışmıyor. Haliyle çalışmıyor. Çünkü emüle edemiyor cihaz bunu. Yani aslında Xbox üç yüz altmış oyunlarında elinizde D V D'si varsa, ki o zaman Xbox Blu-ray değil D V D teknolojisini kullanıyordu. D V D'nizi siz Xbox One'a işte Xbox Series konsollarından herhangi birine taktığınızda oyununuz direkt olarak çalışmıyor, çalışamıyor. Hatta oyununuzun çalışıp çalışamayacağını dahi bilemiyorsunuz. Çünkü adamlar işte tek tek oyunlar üzerinde çalıştılar. Bunlar işte yeni nesil konsollara uyumlu hale getirdiler. Eğer bu çalışmayı geçmiş, emülasyonu tamamlanmış oyunlar listesi içine girdiyse elinizde D V D'si bulunan veya işte dijital olarak Xbox üç yüz altmış zamanında aldığınız bir oyun kütüphanenizde var ise bunu oynayacağınızın garantisi yok. Yani bu çalışmanın yapılmış olması gerekiyor. Elinizde D V D'si varsa taktığınız zaman direkt zaten D V D üzerinden oynayamıyorsunuz. Microsoft mühendislerinin yaptığı çalışma nedir bilemiyoruz. Burada bir emülasyonu var. Yoksa işte kodlar ile ilgili herhangi bir başka bir çalışma mı yapıldı? Bu PowerPC mimarisinden X seksen altı mimarisine uygun hale getirmek. Yani Microsoft tarafında Sony tarafına göre daha kolay olmasına rağmen adamların herhalde bir üç yüz beş yüz oyunu vardır diye tahmin ediyorum bu çalışmayı, bu aşamaları geçmiş. Yani her oyunu oynayamıyorsunuz, onu demek istiyorum. D V D'yi de taktığınız zaman sevgili arkadaşlar direkt D V D üzerinden de oynayamıyorsunuz. Oyunu internet üzerinden indiriyor. Yani internetiniz yoksa siz işte diyelim ki interneti olmayan bir ortamdasınız. Taktınız Series X konsoluna Xbox üç yüz altmış zamanından kalan desteklenen bir oyunu oynayabiliyor musunuz? Hayır, oynayamıyorsunuz. İnternete bağlı olmanız gerekiyor. D V D işte check ediyor. Ondan sonra bu oyunun oynanabilir sürümünü internetten indiriyor. Kendi mağazasını bu şekilde oynayabiliyorsunuz. İşte Sony bunu başaramadı arkadaşlar. Sony bunu getiremedi kendi konsoluna. Bununla ilgili emülasyonla ilgili işte alınan patentlerle ilgili söylentiler, belgeler falan çıktı ortaya. Acaba gelecek mi gelmeyecek mi diye. yirmi iki Haziran'da işte hizmete giren bu servisle birlikte ne olacak? İşte eğer ülkenizde P S Now hizmeti varsa, Türkiye'de yok, İngiltere'de var, işte Almanya'da var, Türkiye'de yok. Burada beta olarak çalışmalarına devam ediyordu. Zamanla tabii bütün bölgelere gelecektir. Bu oyunları siz premium üyesi dahi olsanız, PlayStation Plus Premium üyesi dahi olsanız PlayStation üç oyunlarını oynayamayacaksınız. PlayStation bir, PlayStation iki, bir de işte P S P oyunları var arkadaşlar. Vita oyunları falan geçmedi. Bilmiyorum, acaba ileride Vita oyunları da eklenir mi? PlayStation Plus Premium üyelerine acaba bu hizmet sunulur mu? Şimdi bu haftayla ilgili bir haber de God of War'ın GeForce Now'a gelmesi oldu. Niye haber oldu bu? Niye bizim gündemimize girdi? İşte God of War ve browser üzerinden de GeForce Now'la oynanabilir. İşte uygulamasıyla da oynanabiliyor. Xbox oyuncular dediler ki işte biz Edge tarayıcı var. Edge tarayıcı üzerinden biz GeForce Now'a girer, God of War'larımızı Xbox'ta işte Xbox Controller cihazlarıyla oynarız gibi böyle bir beklenti oluştu. Halbuki Death Stranding'den oyuncuların bir kısmı hatırlıyordu. Sony GeForce Now'ı Xbox üzerinden Edge tarayıcı ile kullanan oyuncular için yasaklamıştı, banlamıştı, oynayamıyorlardı Death Stranding'i. Aynı şekilde God of War'ı da oynayamayacaklar. God of War'ı oynayabilmeleri için işte En azından bilgisayarlarındaki uygulama üzerinden stream ederek oynamaları gerekiyor. Veya cep telefonları, artık hangisi ise, ellerinde hangisi varsa. Bu Xbox üzerinde söz konusu olmayacak. Ya bu da aslında yani herkesin elinde bir telefon, eğer telefon üzerinde oynamak istiyorsa, iyi kötü herkesin elinde internete girmek için olsa bile dizüstü olabilir, masaüstü olabilir. Çoğunlukla zaten dizüstü var. Bir bilgisayar var. Yani aslında God of War oyununu almış olanlar GeForce Now hizmetiyle God of War oyununu PlayStation'a ihtiyaç duymadan oynayabilecek durumdalar. Hatta yani bilgisayara da geldiği için donanım isteyen, çok da donanım istemiyordu. bin elli ile G T X bin elli ekran kartlarıyla gayet akıcı oynanıyordu God of War oyunu. Buna dahi ihtiyaç duymadan stream ederek oynayabiliyorlardı. Ya bazı oyuncular isyan ettiler. Ya nasıl böyle bir şey olur? Bu etik midir, değil midir? Sony kıllık yapıyor. Microsoft'tan korkuyor. Şimdi <laughs> sevgili arkadaşlar, meseleye şöyle bakın. God of War, Uncharted, artık bu PlayStation'ın kendi markası haline gelmiş oyunlar var biliyorsunuz. Bunlar Sony'nin kendi I P'leri. İsim hakları kendilerinde. Bunların kendi fikri mülkiyetleri altında olan oyunlar, eserler, artık ne diyorsanız siz bunlara. Ve bunlar yani kanunen Sony'nin kendi markaları. Şimdi adamlar niçin kendilerine ait olan bir oyunu, bir eseri, bir markayı yani E, rekabet ettikleri konsollar üzerinde oynanabilir hale getirsinler ki? Yani kimin böyle bir beklentisi var ya? Yani şimdi Microsoft'un politikası olabilir. Bu Game Pass'le birlikte işte gittiler Nintendo'yla falan görüştüler. Olumsuz sonuçlandı buradaki görüşmeler. Bilmiyorum, Sony ile de muhakkak olmuştur görüşmeler ama gelmedi, yani gelmeyecek gibi de. Belki de üç beş sene sonra şartlar çok değişecek. Açacaksınız siz işte PlayStation konsollarınızda Game Pass'te Xbox'ın oyunlarını birinci günden bu servis üzerinden oynayabilir hale geleceksiniz. Bilemiyoruz tabii sevgili arkadaşlar. Yani üç sene beş sene sonra şartlar hangi yönde değişir? Kimin lehine olur, kimin aleyhine olur, kim neyi yapmak zorunda kalır? Bu konuda şimdiden kesin bir yargı bildirmek söz konusu değil. Ama an itibariyle Sony'nin kendi birinci parti oyunlarını GeForce Now üzerinden dahi olsa, bilgisayar sürümlerinde olsa, işte rakip konsolda tarayıcı üzerinden oynanmasını istememesi kadar doğal bir şey olamaz. Yani burada etik metik bunlar gerçekten çok komik arkadaşlar. Yani ne etiğinden bahsediyorsunuz ya, bu adamlar bu işi para için yapıyorlar. Ve kendi markaları, yani getirmezler abi, böyle bir beklenti içine girmeyin. Cidden çok komik beklentiler bunlar, ben gülüyorum. Bir de bu oyunlar stream ederek oynama hayali var belli bir kesimde. Bu zaten bir gün gerçek olacak ama şimdi mevcut altyapı ve mevcut altyapının dünyadaki yaygınlığı göz önüne alınırsa bu pek olabilecek bir şeymiş gibi görünmüyor yakın zamanda. Şimdi biliyorsunuz bu yeni nesil konsollarda H D M I iki bir bağlantı var. İşte önceki nesil konsollarda bu hani Pro modelleri, X modelleri çıktı ya, onlarda da H D M I iki sıfır vardı. H D M I iki sıfırda on sekiz gigabit per second G B P S bir veri aktarma hızı söz konusuydu. Ne demek ki işte on sekiz gigabit per second. Ne kadar işte yaklaşık iki bin iki yüz megabayt falan saniyede. Yani kablo üzerinden saniyede iki gigabayt veri aktarılabiliyor H D M I iki sıfırla. Geliyorsun abi H D M I iki bire, iki bir A'ya, bu ilk çıkan versiyon H D M I iki birde kırk sekiz gigabit per second. Yani ne demek bu? Saniyede altı gigabayta yakın e, verinin aktarılması söz konusu. Yani düşünebiliyor musunuz H D M I iki bir kablonuzun üzerinden saniyede altı gigabayt veri aktarıldığını? Yani bağlamışsınız fiziksel konsol elinizde, monitöre bağlı, işlenmiş oradan altı gigabayt veriyi monitöre, televizyona, artık görüntü aygıtınız neyse, görüntü biriminiz neyse oraya aktarıyor. Siz bu görüntüleri alıyorsunuz. Şimdi böyle kelime oyunları falan yapılıyor dört G, dört buçuk G ama dört G'de benim bildiğim kadarıyla bir gigabit veri aktarabilme imkanı var teorik olarak. beş G'ye geçtiğiniz zaman on gigabit oluyor. Yani şimdi düşün on gigabit saniyede ne kadar veri? sekize bölün, kabaca bulursunuz yani ne kadar veri aktarıldığını. H D M I iki sıfır hani dedik ya iki gigabayt veri aktarılıyor. E aşağı yukarı onun yarısı kadar bir veriden bahsediyoruz. Eğer beş G gelse ve teorik olarak işte en üst sınırda biz beş G üzerinden data stream etsek, oyunları stream etsek. Yani şimdi açıkça konuşmak gerekirse bu stream ederek oyun oynama teknolojisi mevcut bu bizim fiziksel konsollar, bilgisayarlar bunların pek yanından geçebilecek gibi değil. Bunun gelebilmesi için ben özellikle beş G teknolojisinin dünya genelinde yaygınlaşmış olması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından kablolar falan filan da ortadan kalkmış olacak. Ama işte beş G teknolojisiyle ilgili bazı politik durumlar da söz konusu. Yani zaten hala hazırda işte Çinli teknoloji firmaları tarafından hayata geçirilmiş bir teknoloji beş G teknolojisi. Ucuz da, hatta taşınabilir, çok kolay da montajı yapılabilir halde. Ama bazı siyasi nedenlerle işte dünyanın bazı ülkelerinde beş G teknolojileri Çin teknolojisi olduğu için yasaklanıyor. Zaten öyle bir dönemdeyiz ki yani beş G'yi bir Amerikan, bir İngiliz firması işte beş G olmaz altı G olur. Ona benzer bir teknolojiyi bir Alman firması bulmadan ben batılı ülkelerde beş G'ye benzer bir e, aktarım teknolojisinin yaygınlaşacağını pek düşünmüyorum şimdiki politik ve siyasi şartlara bakınca. Yani bakıyorsunuz şimdi şartlar gerçekten enteresan. Bir bakacaksınız yani onların interneti bizim internetimiz gibi bir durum çıkacak belki de ortaya. Bunu bile bilemiyoruz. Yani işte şimdi beş G teknolojisi var birkaç yıldır. Ama işte İngiltere, Amerika falan istemiyorlar. Biz bunu kullanacağız deyip de kullanmaktan işte imtina eden, çekinen, ondan sonra vazgeçen, yapılan ihaleleri iptal eden ülkeler var. Yani bu iş biraz karışık sevgili arkadaşlar. O yüzden yani biz bu dokuzuncu nesil konsollar nasıl İşte fiziki elimizde oyunlar, medyalar indirilebilir olsa da yani fiziksel olarak bu konsollar bizim elimizin altında ve makinalarımız işliyor buradaki dataları. Görüntüleri makinamızda işlendikten sonra işte bu H D M I kablolar var. Belki de işte önümüzdeki nesil DisplayPort kablolar falan filan söz konusu olacak veya işte H D M I üç sıfır falan olacak. Bilemiyorum. Buradaki teknolojik gelişmeler hangi boyuta, hangi yere ulaşır. Ama bu stream teknolojisinin gelişmesi için kendi teknolojik altyapı evrimini tamamlamış olması gerek. Yani işte beş G falan diyoruz ya, bu altyapı muhabbetin çözülmüş olması gerekiyor. O yüzden yani stream ederek oyun oynamak için daha önümüzde bir iki nesil daha var. Ben yani onuncu nesil, şimdi dokuzuncu nesil konsollar var. Ben onuncu nesil konsolları da bu bildiğimiz konvansiyonel klasik manadaki konsollar şeklinde yaşayacağımızı düşünüyorum. Evet, bu haftaki sohbetimizde bu kadar sevgili arkadaşlar. Biraz oradan biraz buradan. Birazcık artık videoların da işte süresini kısa tutmak istiyorum. Çünkü izlenme oranlarımızı falan takip ediyorum. E belki kısaltırsak işte videolarımızı izlemeye başlayan arkadaşlarımızın daha büyük oranda videolarımızı tamamlama imkanları, istekleri, arzuları olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.